Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek beni destekleyebilirsiniz. Bugünkü videomuzda 12 burcun 25 Aralık 2024 burç yorumlarını ele alacağız. Keyifli seyirler ve dinlemeler dilerim. Koç burcu. Bugün hasat zamanı. İlişkiler düzelir. Geleceğe yönelik bakış açılarının şekillendirilmesi konusunda bazı kişilerle anlaşmaya varılır, yeni izlenimlerin kaynağı dostlarınız ve meslektaşlarınız olacak, önceliklerdeki değişimler yıkıcı olabilir. Bu, işinizin gidişatını ve ilgi alanlarınızı etkileyecektir. Pozitif bakış açınız ve özgüveniniz çevrenizdeki insanları etkileyebilir. Yeni gün önünüze yeni fırsatlar çıkarıyor, karar alırken tereddüt etmeyin. Kararlı ve iradeli olun, girişimcilik hiç de fena olmazdı macera. Aramayın, riskli işlere girişmeyin, iyi tanımadığınız insanlarla iletişim kurarken dikkatli olun. Radikal olmayın, önemsediğiniz insanlarla etkileşimlerinizde dikkatli olun, ailenizle ilgili olaylar ön plana çıktıkça kişisel sorunlarınızı arka plana iteceksiniz, sosyal etkinliklerden uzak kalmak sizi biraz kaygılandıracaktır. Bugün eğitim hayatınızda denge sağlayacak yeni fikirleriniz var, yeni başladığınız işi başarıyla tamamlamak için var gücünüzle çalışın, sen de bir istisna değilsin ama yılmayın. Tembel olmayın. Tembel olmayın, önemli bir işi yarım bırakırsanız, tatminsizlik ve eksiklik duyguları sizi uzun süre rahatsız edecektir. Ruh halinizde de olumlu değişimler yaşanacak, olaylara daha iyimser bakacaksınız, yakın bir arkadaşınızla veya sevdiğiniz biriyle ciddi bir konuyu tartışmak isteyeceksiniz, başarılarınız veya kazanımlarınız. Sonuçların değerlendirilmesini istiyorsunuz, akşam saatlerinde aile bireylerinize karşı samimi ve duyarlı olun, akşam vakti tanışacağınız kişiler arasında. Gelecekteki müttefikleriniz ve ortaklarınız olabilir, seçiminizi estetik zevkinize göre yapın, seyahat ediyorsanız değerli eşyalarınıza ve çantalarınıza dikkat edin. Çünkü çalınma olasılığı yüksektir, özellikle bugün çantanızı güvenli bir yerde saklayın, ödül almak çocuğunuz için mutluluk kaynağı olacaktır. Beklentilerimizi karşıladığı için hayalinizin gerçekleştiğini göreceksiniz. Aşk hayatınızda bugün muhteşem bir dönüm noktası yaşanacak. Sanat ve tiyatroyla uğraşanlar yaratıcılıklarını en iyi şekilde ortaya koyabilecekleri pek çok yeni fırsatla karşılaşacaklar. Gözlem yeteneğiniz başkalarının önünde kalmanıza yardımcı olacaktır. Bugün hayatınız gerçekten harika olacak çünkü eşiniz için özel bir sürpriz var.
Boğa burcu. Yeni dönüm noktaları seçin. Çevrenizdekilerin duygularına, etkilerine ve baskılarına karşı dirençli olun. Daha fazla hareket edin. Daha az tartışın. Akşamları aktif olun. Bugün sizin için dinlenme ve eğlence günü, bu dönemde gereksiz yere para harcayanlar para kazanmanın ve biriktirmenin ne kadar zor olduğunu anlayacaklardır. Kalıplardan kurtulun, davranışlarınızda bir şeyi değiştirme veya yeni bir faaliyet alanı seçme riskini alın, görüntünüzü değiştirebilmeniz faydalı olacaktır. Yeni koşullar orijinal fikirlerin öne çıkmasını sağlayabilir, saatler geçtikçe önünüzde yeni bakış açıları beliriyor. Yolda ve işte iletişimde dikkatli ve uyanık olun, sizi doğrudan ilgilendirmeyen konulara karışmayın. Eğer sakin ve mantıklı olmazsanız, sabahki bir yanlış anlaşılma daha sonra çatışmaya dönüşebilir. Ses tonunuza dikkat edin ve gereksiz yere inatçı olmayın. Ev işleri ciddi dikkat gerektirecektir. Arzuladığınız rahatlığın olmaması, yakınlarınızdan birinin düşüncelerinize ilgi göstermemesi sizi kaygılı, hatta çaresiz hissettirebilir. Ancak duygulara aldanmayın. Yakın ilişkilerde bile belli bir mesafeyi korumaktan yanasınız. Bugün finansal konularda kapsamlı araştırmalar ve tercihler yapmanız gerekebilir. Duygusal konularda daha esnek ve nazik olmayı tercih etmelisiniz. İyi tanımadığınız insanlarla etkileşime girerken koruyucu içgüdünüzü hatırlayın, dikkatli ve uyanık olun. İlk bakışta boş vaatlere, cazip tekliflere ve belirsiz sözlere inanmayın. Önemli fikirlerin bir kısmı dikkatlice incelenebilir. Maddi sıkıntılar yaşayacaksınız, sırrınızı kimseyle paylaşmayın. İnsanlara güven kalmıyor, sevdikleriyle kısa bir tatile çıkanlar, unutulmaz bir tatil deneyimi yaşayacaklar, yeteneklerinizi sergileme fırsatları bugün karşınıza çıkacak. Para, aşk, aile gibi kavramlar sizin için tatsızlaştı. Sosyal medyada evlilik hayatıyla ilgili sürekli öneriler alıyorsunuz. Bugün evlilik hayatınızla ilgili şaşırtıcı derecede güzel gerçeklerle karşılaşacaksınız, gerçekten etkileneceksiniz. İkizler Burcu. Duygularınız ve hisleriniz istikrarlı ve kalıcı değil. Bir şey ilgi ve isteklerinizi tamamen yeni bir yöne yönlendirebilir. İş veya özel hayatınızda çözümlenmeyi bekleyen oldukça önemli bir konu var. Çevrenizdeki insanlara değer veriyorsunuz. Bireylerle ilişkilere dair bakış açıları değişiyor, aniden atılan bir adım. İtiraf ya da sevdiğiniz biriyle önemli bir konuşma da bunun bir istisnası değildir ve faydalı bir gün olabilir. Samimi ve şefkatli olun, çevrenizdeki insanlara fazla güvenmeyin, saf olmayın, en yakınınız olarak gördüğünüz kişi, elinde olmayan sebeplerden dolayı size sert sözler söyleyebilir. Aksi ispat etmeye çalışarak aşırıya kaçmayın, hızlı ve anında kar elde etmeye çalışmayın. Böyle bir durumda son anda beklediğiniz geliri Kaybedebilirsiniz, yaptığınız hataları listelemeyin, yanlış davranışlarda bulunmayın, aceleci ve duygusal kararlar almayın, kredi çekmek veya sıkı bir birikim rejimine girmek istemiyorsanız duygusal olmayın. Sakinliğinizi koruyun ve söylenenleri dikkatle dinleyin, her tavsiyeye uymayın, akşam arkadaşlarınızla buluşup yürüyüşe çıkıp bir haber mesajı veya mektubu alabilirsiniz, konuşma sırasında gelecek planlarınızı tartışın, iş yerindeki veya özel ilişkilerinizdeki başarısızlıklardan bahsetmeyin, sağlık sorunlarınız gündemde olmayabilir ancak maddi konularda kendinizi güncellemek istiyorsunuz. Bugün tüm koşullarınızı gözden geçirmeli ve kıza karşı duygusal bağlarınızdan kurtulmaya çalışmalısınız. Üzerinize baskı yapan koşulları çok fazla düşünmemeli ve cesur olmalısınız. Çevrenizdeki insanlarla ilişkilerinizde dikkatli ve duyarlı olun. Amacınıza ulaşmak için mantıklı bulduğunuz her yolu kullanabilirsiniz. Bugün uzun süreli bir hastalıktan kurtulma şansı var, yatırım planlarınıza bir kez daha göz atmalısınız. Partnerinizle alışverişe çıkmak son derece keyifli olacaktır. Birini daha iyi tanımak ve anlamak için sevdiğiniz insanla vakit geçirmeniz gerekir. Çalışmalarınızda kendinizi aldatmamak için dikkatli olun. Eşiniz sizin yanınızda olduğunuz için kendini şanslı hissediyor. Bugünü en iyi şekilde değerlendirin. Yengeç. Biraz nevrotik bir heyecan hali içindesiniz. Tatillerden sonra iş barışını sağlamak zor oluyor. Panik yapma, stresi unutursanız her şeyin üstesinden gelebilirsiniz. Akşam saatlerine kadar kendinizi yormamaya çalışın. Daha iyimser olmaya kendinizi teşvik edin. Özgüven sadece esnekliği artırmakla kalmaz. Aynı zamanda korku, nefret, kıskançlık, intikam gibi olumsuz duyguları da hafifletir. Karmaşık sonuçları olan karmaşık bir gün, acele edip ortalığı karıştırmayın. Duruma dürüstçe cevap verin, sıra dışı durumlar sizi şaşırtmasın. Çevrenizdeki İnsanların ani talep ve isteklerine karşı dikkatli olun, ailenizin söylediklerine soğuk davranmayın, dünya görüşünüz uğruna bazı prensiplerden veya somut noktalardan geçici olarak vazgeçmeniz gerekecek, muhafazakar olmayın, yenilikleri çabuk özümsemeye çalışın, niyetinizi mutlaka gerçekleştirerek planınızı gerçekleştirmeye çalışın, cesur, kararlı, zeki ve mantıklı olun, aktif çalışın, ilerleyin, durmayın, tembel ve hareketsiz olmayın, işiniz bittikten sonra bir süre rahatlayabilir, gerginliğinizi atabilir ve rahatlayabilirsiniz, sakin bir hayat aramayın, ciddi sorunları çözmezseniz kaygı, sinirlilik ve başarısızlıkla boğuşursunuz. Akşam alışverişlerinde dikkatli olun, satın aldığınız ürünlerin kalitesini ve son kullanma tarihini kontrol edin. Duygusal konularda dengesiz davranışlar sergilemeye meyilli olsanız da mantık söz konusu olduğunda zihniniz oldukça meşgul, attığınız her adımda arkadaşlarınızın desteğinin önemli olduğunu biliyorsunuz. Uzun vadeli yatırımlardan kaçının, arkadaşınızla Güzel vakit geçirmeye çalışın. Günün ikinci yarısında eski bir dostunuzun hoş bir ziyareti olabilir. Birisi seni övecek, çalışmalarınızda kendinizi aldatmamak için uyanık olun. Bugün kendinize biraz zaman ayırın ve eksiklerinizi değerlendirin. Bu aynı zamanda kişiliğinizde olumlu değişimlere de yol açacaktır. Aslan. Bazı ilişkiler ve şeyler bambaşka bir aşamadan başlamayı gerektirir. Önemsediğiniz kişiyi veya şeyi korumak. Akşamları sessizliği tercih edin. Bugün parasal konularda gezegensel durum sizin için pek de olumlu görünmüyor. Bu yüzden paranızı güvenli bir yerde tutmaya çalışın ve küçük miktarlarda tutun, kendiniz için belirlediğiniz hedefleri belirtin. Uzun zamandır hayata geçirmeye çalıştığınız ancak gerçekleştiremediğiniz fikirlerinizi hayata geçirmenin zamanı geldi. Ailenizle, sevdiklerinizle, yaratıcılığınızla ve fikirlerinizle daha fazla zaman geçirin, orijinal fikrinizi arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz, küçük sorunlar veya tatsız detaylar hedefinize doğru ilerlemenize engel olmamalı, başkalarının niyetlerini analiz ederken pozisyonlarınız üzerinde sert etkilerden kaçının, sizi manipüle etmeye çalışan birinin cazibesine kapılmayın, dikkatinizi ve güveninizi hak eden insanlarla birlikte olun, gün içerisinde duygusal adımlar atarak aceleci kararlar almayın. Günün ikinci yarısında diplomatik olun ve özeleştiriyi unutmayın, yaşlılara saygılı davranın, çevrenizdeki insanlara estetik zevkinizin yüksek olduğunu gösterin, hatta hoşlanmadığınız bir kişinin dikkatini çekme çabasıyla, hatta ona hediye almakla bile karşı karşıya kalabilirsiniz akşam. Konforun ortasında ilk önce kaygıyla karşılaşacaksın, seyahat, çevrimiçi iletişim ve çalışma için iyi bir zamandır, duygularınızı kontrol edin. Sorumluluklarınızın sizi yönlendirmesine izin vermeyin. Bir süredir uğraştığınız konuları başarıyla tamamlayacaksınız, İletişim için gereken tüm donanıma sahipsiniz. Duygusal yönünüz ortaya çıkıyor, bugün katılacağınız toplantıda ilgi odağı siz olacaksınız, sevdiğiniz kişiyle ilişkilerinizde yanlış anlaşılmalar yaşanma ihtimali var, İş arkadaşlarınızda kaygı ve stres anları yaratacaktır. Akşam saatlerinde uzak bir yerden müjdeli bir haber bekleniyor. Başak. Şu an en önemli şey evde huzuru korumak ve sevdiklerinizle ilişkilerinizi bozmamaktır. Hiçbir aile ferdini veya yakınınızı ihmal etmeyin, sakinliği tercih edin. Geleceğe yönelik planlarınızı netleştirin. Karamsar olmayın ve depresyona girmeyin. Aile içinde yaşanan olaylar ön planda olacak. Yeni fikirlerin hayata geçirilmesi için uygun bir zamandı. Misafirlerinizi karşılarken samimi ve güler yüzlü olun, ilişkilerde yapay bir romantizm ve entrika gösterisine çalışmayın. Başladığınız işi, bedeli ne olursa olsun bitirin, gergin ve duygusal durumlarda bağımsız kararlar alın, riskli adımlar atın, kin tutarak vakit kaybetmeyin.
Yoksa işler tatsız bir hal alabilir. Günün ikinci yarısında dostça iletişimler, ilgi çekici haberler, yeni yaratıcı fikirler sizi stresten uzaklaştıracak. İlişkilerde bazı iletişimlerin sanal ortama taşınması olağan dışı değildi. İnternette sohbet ederek çok fazla zaman geçirebilirsiniz. Kişisel ilişkilerinizde beklentilerinizi ve şansınızı netleştirin. Önceki senaryoda değişiklik yapın. Haklarınızı savunmayın, sana hiçbir faydası olmayacak. Sürekli haklı olmaya çalışarak haklı olamayacağınızı biliyorsunuz. İnatçı yapınız nedeniyle her konuda ısrarcısınız. Sağlığınızı ihmal etmekle iyi etmişsiniz. Riskli bir planda tehlikeler bulunsa da kazanç fırsatları da çoktu. Niyetinizi ve düşüncelerinizi açıkça ifade edebileceğiniz bir durumu suni olarak ağırlaştırmayın. Bilmecelerle konuşmayın ve arzularınızı soyut sözcüklerle örtmeyin. Bu, kendiniz hakkında belirsiz bir izlenim yaratabilir. Biriktirdiğiniz servet sizi bu durumdan kurtarmaya yardımcı olacaktır. O halde hemen bugünden tasarrufa başlayın ve gereksiz harcamalardan kaçının. Aile bireylerinin ihtiyaçlarını ön planda tutun, onların sevinçlerini ve üzüntülerini paylaşmaya çalışın ve onlarla ilgilenin. Bir evlilik teklifi alacaksınız. Bunu boş zamanlarınızda kullanmayı öğrenmelisiniz. Aksi takdirde hayatta geri kalabilirsiniz. Ebeveynlerinizin varlığına şükredin. Terazi. Yeni yılın ilk gününde keyifli etkileşimler kurmaya çalışın. En ufak meselelerde tartışmayın. Görüş ayrılıkları ortaya çıkabilir. Yanlış anlaşılmaları çözün, pozisyonları açıklayarak tartışma yaratmayın. Kaosun hüküm sürdüğü bir alanda düzen yaratmak, sevimli davranışlarınızla dikkat çekecektir. Evliyseniz bugün çocuklarınıza özel ilgi gösterin. Günün genel havası olumlu temaslar, haberleşmeler ve haber alışverişleri için uygun bir gün, yeni izlenimler, farklı hisler ve duygular sizi bekliyor aniden. Ortaya çıkan bir karışıklık, küçük bir yanlış anlaşılma, bir sağlık sorunu olayların başarılı bir şekilde ilerlemesine engel olmamalıdır. Önemli bir şeye geç kalmanız ve bir şeyi unutmanız çok sık rastlanan bir durumdur. Bazı temaslar ve ilişkiler pişmanlık duymanıza sebep olabilir. Hedefe ancak engellerin aşılmasıyla ulaşılabilir. Planlarınızı uygulama sürecinde proaktif olun. Asla geri adım atmayın. Kararlı ve iradeli davranın, ancak bu şekilde profesyonelliğinizi kanıtlayabilir ve tartışmayı kazanabilirsiniz. İş yerinde iş arkadaşlarınızın yetersiz davranışları ve patronunuzun öfkesiyle karşılaşacaksınız. Günün sonunda eğlenmek, rahatlamak ve stresten kurtulmak isteyeceksiniz. Yalnız bir şartla. Fikirlerinizi, duygularınızı, paranızı ve enerjinizi israf ederek harcamayın ve iş hayatınızda bunları akıllıca kullanın.
Bir gün yaşarsınız ve çevrenizi duygusal olarak algılarsınız. Duygularınız mükemmel, duygularınızı karşınızdaki kişiye hissettirebilmelisiniz. Atılımlar yapmanız gerekiyor. Durumu dramatize etmeyin, sorunlardaki ilginç anları keşfedin. Zaten hayat bu gibi anlardan oluşuyor. Günün odak noktası çocuklar ve aile. Portfolyonuzu sunmak veya mülakata gitmek için iyi bir gün. Bugün serbest zamanınızda açık gökyüzünün altında yürüyüş yapacak ve temiz havayı soluyacaksınız. Bir gün boyunca zihinsel olarak sakin olursunuz. Partneriniz bugün size sanki yeryüzünde cennetteymişsiniz gibi hissettirecek. Akrep, duygularınız tam bir karmaşa içinde. Sadece sevdiğinizi değil, kendinizi bile anlamakta zorluk çekiyorsunuz. Telefonlar, mektuplar, konuşmalar dayanma gücünüzü artırır, başınıza gelenlere direnmeyin. Akışına bırakın, bir şeyden hoşlanmasanız bile veya birisi sizden hoşlanmasa bile, bu iyi bir yoldur. Kendiniz ve sevdiğiniz, değer verdiğiniz kişiler için şenlik havası yaratmak sağlığınız açısından önemlidir. Tıpkı egzersiz yapmak gibi. Anlaşma müzakereleri için kötü bir zaman değil, eğer herhangi bir adım atmakta tereddüt ediyorsanız, deneyimli kişilerin tavsiyelerini dinleyin, çevrenizdeki insanları dinleyin ama doğru olduğuna inandığınız şeyi yapın, başkalarının sözlerine göre hareket etmeyin, acele etmeyin, unutkan olmayın. Tanımadığınız insanlara güvenmeyin, aksi takdirde maddi kayıplara uğrarsınız, en muhafazakar kesimden biri bile olsanız, son gelişmeleri mutlaka göz önünde bulundurmalısınız, ortaya çıkan şartlar durumu şekillendirir. Rahat ve uyumlu bir yaşam için ne kadar çabalarsanız çabalayın. Koşullarla uzlaşmak zorundasınız, yoğun bir çalışma temposuna hazırlıklı olun, çatışma çözme görevini tamamlayın ve sipariş verin, başladığınız işi bitirin. Günün ikinci yarısında ailevi ilişkiler ön plana çıkıyor. Çalışma programınız ne kadar yoğun olursa olsun, aile bireylerinin çıkarlarını gözetmeyi ve taleplerini yerine getirmeyi unutmayın. Kişisel ihtiyaçlarımız, planlarımız ve prensiplerimiz iş programlarımızda sorunlara yol açabilir. Akşam saatlerinde dinlenin. Yeni iş girişimleri için uygun bir zaman değil, sabırlı olmamız ve geleceğe umutla bakmamız gerekiyor. Duygularınızda sıra dışı davranışlardan ve abartılardan kaçınmalısınız. Alışkanlıklarınızda da ısrarcı olmamalısınız. Ufuklarınız açık, akşamları standart dışı dinlenmeyi tercih edin. Bugün, karşı cinsten birinin yardımıyla işinizde maddi kazanç elde etmeniz olası. Partnerinizin hayatını konuşmamaya çalışın. Çünkü bu gelişmeler onlar arasındaki ilişkiyi etkileyebilir. Ayrılık iyi bir ilk adım değildir. Başlarına dert açmamak için sessiz kalmayı tercih ederler.
Bugün zihniniz sadece partnerinizle ilgili düşüncelerle dolu olacak. Pazarlama sektörüne girmek ideal bir fırsattır. Bu size büyük bir mutluluk verecektir. Her insanın kendine ait bir evinin olması önemlidir. Çünkü insan ancak kendi evinde huzur bulabilir. Bu süre zarfında oyun oynayabilir veya spor salonuna gidebilirsiniz. Günlük planlarınız eşinizin acil işleri yüzünden sekteye uğrayabilir. Yay. Doğru kararlar alarak yanlış yola girmekten kaçının, olayların gelişimini gözlemleyin, kimsenin sizi hazırlıksız yakalamasına izin vermeyin, yaşananlarda size yardımcı olabilecek ayrıntıları araştırın, direksiyon başındayken verileri analiz ederken dikkatli olun, gereksiz stres ve kaygıyla hayatlarımız anlamını yitirebilir. Gerçek arzu ve niyetlerinizi netleştirin, aksi takdirde enerjinizin önemli bir kısmını yanlış yöne harcamak zorunda kalacaksınız. Çok fazla düşünmeyin. Bunun yerine hızlı ve kararlı bir şekilde harekete geçin, yakınlarınızın sözleri ideal tavsiyeler değildir. Onların sözlerini dinleyin, düşüncelerini anlamaya çalışın. Ama bağımsız ol, durumun aile içinde tartışılması yanlış anlaşılmaları yeni bir boyuta taşıyabilir. Konumunuzu korumak ve ilerleme kaydetmek için duygularınızı kontrol edin, korkunun, öfkenin ve kıskançlığın üstesinden gelin. Bu tür duygular başarı şansınızı azaltabilir. Günün ikinci yarısında entelektüel yeteneklerinizi ve mizah anlayışınızı ortaya koyma, yeni fikir ve haberleri paylaşma, başkalarının becerilerinizden faydalanmasını sağlama şansınız olacak. Bir arkadaşınızdan veya akrabanızdan haber alacaksınız. Duygulara değil mantığa başvurun, fikirleri tazeleyin ama duygularla oynamayın. Tüm çalışmalarınıza yeterli zaman ayırıyorsunuz ve araştırmalarınızı bu yönde genişletiyorsunuz. Mantıklı yaklaşımınız birçok kişi için ters tepebilir. Anlıyorsun çünkü olaylara farklı bir mantıkla yaklaşıyorsun. Sevdiğiniz kişinin aile bireylerinin kalbini kazanmak için yeni fırsatlar doğdu. Bundan faydalanın, hayatınıza bir kez geldiğinizi unutmayın ve stresten uzak durmaya çalışın. Aksi takdirde sorunlarınız daha da büyüyecektir. Eğer uzun vadeli yatırım yapıyorsanız önemli kazançlar elde edeceksiniz. Evinizin tasarımını değiştirmek için güzel bir gün. Mutlusun çünkü seviliyorsun. Gülmek sevdiğiniz insana ilaç gibidir. Önemli kişilerle iletişim kurabilirsiniz. Seminer ve sergi haftası diyebiliriz. Birisi size eşiniz hakkında duymak istemediğiniz bir şey söyleyebilir. Oğlak. Sizi farklı yönlere çeken istekler ve ilgiler sorun yaratabilir. Aşırı stres, herhangi bir görevi tamamlamanızı engeller. Aynı anda birden fazla işe başlamayın, acele etmeyin. Önceliklerinizi belirleyin, boş gevezelik etmeyin. Vaktinizi boşa harcayan kişilerle yakın temas kurmayın, enerjiniz bol olacak ancak iş baskısı sizi rahatsız ediyor. Para için iyi bir gün değil, yeni bilgi, birikim ve veri edinmek için uygun bir gündür.
Daha geniş bir bakış açısına sahip, romantik bir birey olmaya çalışmayın, normalde kendinize yaklaştırmayacağınız şeker ve alışkanlıklara bugün kapılmaya değmez, tamamen çevrenizden ve etrafınızdaki insanlardan etkilenen bir insan olmayın, kötü adamın maceralarına ve rakibin yaramazlıklarına ve işlerin daha da karmaşıklaşmasına hazır olun. Olan bitenin başlatıcıları başkaları olduğu için seçenekleriniz çok kısıtlı, skandallara bulaşmayın, çatışmalardan uzak durun. Ancak çıkarlarınız tehdit altındaysa, çıkarlarınız saldırı altındaysa veya haklarınız çiğneniyorsa öne çıkın, öğleden sonra bağımsız olun, kişisel ilişkilerinizde, profesyonel hayatınızda veya finansal konularda hata yapmamak için yavaşlayın. Sabırsız veya aceleci olmayın. Nevrotik olmayın, en etkili silah stratejik davranıştır, İlişkilerinizde dikkatli, öngörülü ve hesapçı olun. Görünüşte sabırlı olan yapınız, ani ve dürtüsel eylemlerinizle aniden değişebilir, yumuşak ve sakin bir şekilde yaklaştığınız bir konu üzerinde çalışırken, ufak bir duygusal dürtü ruh halinizde değişikliğe neden olabilir, bazı istekleriniz tesadüftür, bunları yaratan anlar, durumsal ve anlık zaafların izleridir, önemli kararlar almayı. Aktivite tarzınızda değişiklik yapmanız daha iyi olur, aktif olun, bugün paranızı akıllıca harcamaya çalışın, paranızı güvenli bir yerde saklayın, birisi çalmayı düşünebilir, ailenizle birlikte mum ışığında yemek yemek size ayrı bir keyif verecektir. Aşk, kalplerimizi ve zihinlerimizi yönetir, İş yerindeki benzer düşünen arkadaşlarınızdan yardım alın, bu sizin için de faydalı olacaktır. Sağlığınız bugün ideal durumda, bugün sevdiğiniz birkaç şeyi yapmaya karar verirseniz gününüz başarılı olabilir. Partnerinizle duygusal bir konuşma yapacaksınız. Kova, gündemdeki planları hayata geçirmek için uygun bir gün. Sürecin yavaşlamaması için detayları iyi düşünün. Sonuçları önceden hesaplayın, sonra somut adımlar atın. Bugün aynı anda çok fazla şey yapmaya çalışmayın. Yakında sürdürülebilir uzun vadeli gelir elde etmeyi amaçlayan bir işe başlayabilirsiniz. Bugün sizin için duygusal bir gün, çok hassas olacaksınız. Aşırı yorgunluğu önlemek için en uygun aktivite biçimini seçin. Yeni izlenimleri ve fikirleri görmezden gelmeyin. Fikirler tartışılabilir. Yeni fırsatlar doğuyor. Mevcut durumda bu fırsatları değerlendirmeye çalışın. Ciddi miktarda para yatırmaya, ilginizi çeken bir şeye girişmeye acele etmeyin, tanıdık çevrenizi genişletin, toplu tartışmalara katılabilirsiniz, pozisyonlarınızı koruyun, günün ilk yarısından itibaren kararlı bir şekilde ilerleyin. Kararlı ve inatçı olun, sana düşen neyse onu yap direksiyonda, toplu taşıma araçlarında, Yolda dikkatli olun, çevrenizdeki insanlarla teknik sorunlar ve anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Günün ikinci yarısı sizin için bir sınav hazırlığıyla geçiyor, karamsarlık. Yakın birinden şüphe duyma, kişisel ilişkilerde pişmanlık ve iş hayatında güç kazanma olasıdır. Önemli kararlar almak için talihsiz bir zamandır. Sebebi ise yaşananlara karşı çok karamsar bir bakış açısına sahip olmanızdır. Duygusal ihtiyaçlarınızı işbirlikleriniz, arkadaşlarınız ve sosyal ilişkileriniz aracılığıyla karşılamak isteyebilirsiniz. Arkadaşlarınızın size yapacağı önerilere kayıtsız kalmayacaksınız. Bugün etrafınızdaki kalabalıktan sıkılmış olabilirsiniz. Size zarar veren her şeyden uzak durmaya çalışın. Ailenizle yapacağınız seyahatler geride hoş olmayan anılar bırakacaktır. Bugün manevi faaliyetlere zaman ayırmanız sizin için daha faydalı olabilir. Akrabalarınızı ziyaret edin ve onlarla konuşun. Sen hep böyle olacağını biliyorsun. Önünüzde büyük sorunlar var. Zamanla zorlukların üstesinden geleceksin ama hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yalnız Kova burcu arayıştadır. Ancak ruh eşinizi bulmak o kadar kolay olmayacak. Stresli günleriniz var. Zamana ayak uydurmanız ve aile bireylerinize erken yaşta öncelik vermeniz gerekiyor. Bunu bugün anlayacaksınız ancak başarıya ulaşmak o kadar kolay olmayacak. Partneriniz bugün sizin için önemli bir şey yapacak ama sen bunu da anlayacak kapasitede değilsin. Balık. Bugün bazı olayların özü ortaya çıkacak, seyri belirlenecek, somutluk kazanılacak. Yeni yılın ilk günü size iyi bir ruh hali, rahatlama ve eğlence vaat ediyor. Küçük şeylere dikkat edin, sertlik ve yumuşaklık. Darbe ve basınç arasında bir denge seçin, faydalı bir gün, sonuna kadar ne yaptığınızdan emin olun, çabalarınızın etkinliğini hafife almayın, planlarınızı ve niyetlerinizi iyi tanımadığınız insanlara açıklamayın. Aksi takdirde kendinizi zor bir durumda bulabilirsiniz, duruşunuzu sağlam tutun ki dışarıdan ve yabancı etkilere maruz kalmayın, romantik, hayal ve illüzyonların esiri olmayın, talepleriniz aşırı olmamalı, planlarınızın bir kısmını tarafsız bölgelerde gerçekleştirmeye çalışın, gün boyunca duyularınız test edilecek, en sakin insan bile olsanız sinirlenebiliyor, öfkelenebiliyorsunuz. Kişisel ilişkilerin yanı sıra iş, finans ve profesyonel alanlardaki çatışmalar da istisna değildir. En yıkıcı duygular ise öfke, kıskançlık, iş rekabeti ve duygusal çatışmalar olacak. Günün ikinci yarısında sağlık sorunları yaşanması olası. Duygular, gelenekler ve görev duygusu konusunda Çatışmalar yaşanabilir, anlaşmazlıkları maddi hediyelerle veya övgülerle çözmeye çalışmayın. Bugün kendinizi entelektüel konularda son derece aktif ve başarılı hissediyorsunuz. Çevrenizdeki özel arkadaşlarınızın görüşlerine karşı kayıtsız kalabilir ve kendi düşüncelerinize göre hareket etmek isteyebilirsiniz. Fikirlerinizi iyi analiz edin. Sevdiklerinizden biri uzun süreli bir hastalıktan kurtulma şansına sahip olabilir. Finansal durumunuzdaki iyileşme, önemli alışverişlerinizi daha kolay yapmanızı sağlayacak. İletişim ve tartışmalar iyi gitmese bile sakinliğinizi kaybetmeyin. Sonradan pişmanlık duymanın bir faydası olmaz. Konuşmadan önce düşün. İnsanlara derdimizi anlatmaya başladığımız anda herkes kendi derdini hatırlar, düşüncelerini paylaşamıyorsun, üzülmeyin. Herkesin bir sorunu var ve herkes bunu konuşmak istiyor. Uzun zamandır bunun üzerinde çalışıyorsunuz. Projeler nihayet meyvesini verecek, merak etmeyin. Çoğu şey istediğiniz gibi gidecek, aydınlık bir gün, ancak bugün eşinizle aranızda fikir ayrılığı yaşanabilir ve tartışma yaşanabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.